Sevgili A Y T matematik severler, selamlar, saygılar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün trigonometri dördüncü dersimizdeyiz. Trigonometride dik üçgende bazı açıların trigonometrik oranlarını yapacağız. Evet, kolay bir kısımdır ama geometri bilmek lazım. Geometri bildiğiniz zaman hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Gelin bakalım nasıl yapılıyormuş, ne kadar kolaymış bir görün. Ama biz tabii ki de içinde güzel sorular çözmeyecek değiliz, çözeceğiz. Şimdi biz trigonometrik fonksiyonu tanımladık. Bunda kabulüz. Tamam. Trigonometrik fonksiyonu tanımlarken birim çemberde sinüsün karşı bölü hipotenüs, e, kosinüsün komşu bölü hipotenüs olduklarını yazdık. O yüzden de siz bir trigonometrik değer varsa elinizde başka tri-, trigonometrik değerler bulmak istiyorsanız yapacağınız ilk iş, ilk ve tek iş nedir? Bir tane kendinize dik üçgen çizmektir arkadaşlarım. Şöyle güzel bir tane bir dik üçgen çizelim. Tamam mı? Şimdi burası doksan derece olsun, burası A olsun, burası C olsun, burası, e, B olsun, burası C olsun. Burada bir tane kendinize açı aldınız. Siz buradan sinüs alfayı bulmak istiyorsunuz. Sinüsün karşı bölü komşu olduğunu, karşı bölü hipotenüs olduğunu söyleyebilelim. Hemen B diyelim, A diyelim, buraya C diyelim. Karşı bölü hipotenüs. Burası B bölü A. Bunu bil, yeter. Bilmek zorundasın zaten. Yani bunu bilmeden sınava girilmez. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs C bölü A. İşte tanjant alfa karşı bölü komşudan B bölü C. Ee, buradan da kotanjant alfa tanjantın tam tersi olan C bölü B'dir arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi bunu karşı bölü komşu, komşu bölü karşı diye bilmek lazım. Harflerle olmaz tabii ki bu. E bize bir tane trigonometrik bir değer verildiği zaman biz hepsini bulabiliriz. Şimdi burada özel açıların trigonometrik değerleri var. Ne yapacaksın? Geometriden kendine bir tane otuz altmış doksan üçgeni çizeceksin. Burası otuz, burası altmış. otuzun karşısı bir birimken orantılı olacağı için bir diyebilirsin buna. altmışın karşısı kök üç birimdir. doksanın karşısı da iki birimdir dersin. Buradan sinüsün otuzunu, sinüsün altmışını, kosinüsün otuzunu her bir şeyi söyleyebilirsin. Sinüs otuz karşı bölü hipotenüs olduğu için bir bölü iki. Sinüs altmış komşu bölü, e, sinüs altmış karşı bölü hipotenüs olduğu için kök üç bölü iki. Kosinüs otuz komşu bölü hipotenüs olduğu için kök üç bölü iki. Kosinüs altmış komşu bölü hipotenüs olduğu için bir bölü iki diye her şeyi ama her şeyi bulabilirsin. Tanjantını, kotanjantını bunları kendinde yazabilirsin arkadaşım. E şöyle şeyler var, böyle parmaklarla bir şey yapıyorlar. Vallahi bana hiç cazip gelmiyor. Bilmiyorum sana cazip geliyor mu gelmiyor mu. Ben bir tane üçgen çizdiriyorum. Buradan baka baka söyle işte. Olay bitsin. Buradaki sinüs otuzunu al, buradaki bir bölü iki arkadaşım. Artı. Kosinüs otuzun kök üç bölü iki karesini aldığın zaman üç bölü dört yapacak burası. iki ile payda eşleyelim. iki bölü dört.
Artı üç bölü dört yapacak. Burası da beş bölü dört. Bunlar ısınma turları. Tamam mı? Bunların geniş açılarını e, dönüşümlerde yapacağız. Bölge dönüşümlerinde yapacağız. Şimdilik bunlar bizim işimizi görebilir. kırk beşe geçelim şurada. kırk beşler de aynı şekilde. Sen kendine bir tane kırk beş kırk beş doksan üçgeni çizersin. Olayı bitirirsin. Bak burada kırk beş yazalım buraya. Buraya da kırk beş yazalım. Bunlar da bir bir olsun. bir bir kök iki olsun. E, tanjantı da söyleyebilirsin. Sinüsü de söyleyebilirsin. Sinüs kırk beş, kosinüs kırk beş, tanjant kırk beş, kotanjant kırk beşin hepsini ama hepsini sadece karşı bölü komşudan söyleyebilirsin. Sinüs kırk beş ister bu açıdan bak kırk beşe, ister bu açıdan bak fark etmez. İkizkenar çünkü bir bölü kök iki. İstersen eşliğiyle çarpıp kök iki bölü iki diyebilirsin. Kosinüs kırk beşte bir bölü kök iki. İstersen kök iki bölü iki diyebilirsin. Tanjant kırk beş karşı bölü komşudan bir. Kotanjant kırk beşte karşı bölü komşudan bir. Yukarıda tanjantları kotanjantları yazmadım. Sen onları yazabilirsin. Sende o ışık var. Tamam mı? Şimdi üçgen geldi karşına. Tamam mı? Üçgen sana kosinüs alfayı soruyor. Bak iç, karşına üçgen geldiyse, daha doğrusu bir şekil geldiyse alfayı ne yapacaksın? Dik üçgen içerisine taşımaya çalışacaksın. Taşıdıktan sonra olay bitecek. Alfa geldim buraya. Burası doksan eksi alfa. doksan doksan eksi alfa, o zaman burasında alfa olur diyeceksin. Alfa dik üçgen içerisine düştü mü? Düştü. İstediğin şeyi söyleyebilirsin. Kosinüs alfa. Kosinüs alfa üç bölü. Şurası üç dört beş üçgen olduğu için üç bölü beş arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüsten üç bölü beş. Ama hocam böyle gelmiyor ki diyebilirsin. Evet, daha böyle emeklemeden koşturmaya çalışmayın. Belki böyle geliyor. Şimdi senin derdin tasan hep aynı olsun. Hangi açının trigonometrik değerini arıyor isen onu ne yapacaksın? Dik üçgen içine düşüreceksin. Tabii ki de kenarları belli olan dik üçgen içerisine düşüreceksin. Mesela burada alfa var. Şimdi bu dik üçgen içerisinde değil, bir tane bir dörtgen içerisinde. Eğer sen şuradan şuraya çekersen arkadaşım, bak bir tane dik üçgen içerisinde olur. Ama bunların kenarlarını bilmen lazım. Kenarlarına harf de verebilirsin, sayı da verebilirsin. Her şey sana bağlı. Harf verelim, şey sayı verelim. bir diyelim mesela buraya. beş tane eş dikdörtgen oluşturmuş. Hadi ya da harf verelim. Buraya A diyelim arkadaşım. Buraya da A diyelim. Tamam mı? Şimdi eş dediği için benim e, kısa kenarımla uzun kenarımın arasındaki ilişkiyi ben biliyor muyum? Ben bilmiyorum şahsen. Siz biliyorsunuz mu? Bence siz de bilmiyorsunuz. O yüzden ne yapalım? Buraya B diyelim. Tamam mı? Şurası da A artı B olsun. Eş olduğu için bunlar. Burası da A olacak. Burası da A artı B olacak. Burası da A olacak. Burası da A artı B olacak. Şimdi belki tanjant alfayı bulacağımız zaman, belki oranladığımız zaman düzgün bir şey gelebilir. Karşısına bir bakalım. bir A, iki A, üç A, dört A. Burası arkadaşlarım dört A artı bir B, iki B yaptı.
Komşusuna bakalım. bir A artı iki B. Komşusu şurası ya. Şurası doksan derece. bir A artı iki B. Değil mi? Şimdi ben bunu e, oranlamaya çalışsam bir katı değil. Mesela bunu iki parantezine alsam iki A artı B yapacak. Burası yapmayacak. He, demek ki benim burada A ve B arasında bir ilişki sezmem lazımmış. O ilişkiyi sezelim arkadaşlarım. Bir şekilde sezmemiz gerekiyor. Şimdi nasıl sezebilirim? B gibi benzerlik yapabilirim değil mi? Mesela burası da B ya. Belki şöyle bir güzellik yapabilirim. A artı B'nin A artı B'nin tamamı olan kaç bu? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört A artı iki B'ye oranı. B iki B'nin kime oranına eşittir? iki A artı B'ye oranına eşittir. iki A artı B'ye oranına eşittir. Bütün derdim tasam A ile B arasında bir ilişki bulmak. Onu yapacağım çünkü trigonometrik kısmı geçmiş artık bunun. Dağıtalım arkadaşlarım. B ile bunu çarpsam dört A B artı iki B kare yapacak. Eşittir. A artı B ile iki A artı B kenarda ben bir çarpıştırayım şurada. A artı B ile iki A artı B'yi çarpıştırdım. iki A kare artı A B artı iki A B artı B kare. Şimdi bunu yazacağım da burada yeterince yer olmayacak. Şuraya yazayım isterseniz. Hatta bunu alayım. Şunu alayım şöyle. Şuraya yapıştırayım arkadaşlar. Tamam, şuraya yapıştırayım. Şimdi buradan kendimize bir çıkar yol bulmaya çalışalım. Şimdi burası iki A B, bir A B daha üç A B. Gönder bu tarafa, A B kaldı. Değil mi? Şimdi hatta bu tarafa gönderelim isterseniz. Bunu silelim şuradan şöyle bir. Şuradan gönderelim. Şimdi iki A kare kalsın burada. Tamam mı? Şimdi iki B kareyi gönderdiğim zaman eksi B kare yapacak. Bunu da gönderdiğim zaman eksi A B yapacak. Eksi B kare eşittir sıfır olacak. iki A'ya A. Burası B'ye B. Şimdi eksiye artı desem çarpanlarına ayıracağım belli ki. Şöyle çarpıldı arkadaşlarım eksi iki A B. Çarptım artı A B. Topladım burası verdim verdi. O zaman iki A artı B çarpı A eksi B diye bunu çarpanlarına ayırmam lazımmış. Eşitmiş sıfırmış. Şimdi burasının sıfır olma ihtimali yok çünkü bunlar birer uzunluk. Demek ki arkadaşlarım e, A eşittir B'ymiş. Öyle çıkacakmış. Ne yapalım? Bunu başka yerden de bulabilirdik. A eşittir B imiş. Demek ki sen A yerine B yazabilirmişsin. O zaman yukarısı ne yaptı? altı B. Aşağısı ne yaptı? üç B yaptı. Oranlamamı yaptım arkadaşlarım. iki gibi değer çıktı. Hocam daha üçüncü sorudan sen zor soru sormadın mı deme arkadaşım. Bunun trigonometriyle bir alakası yok. Bu önceki konular olan çarpanlara ayırma, denklem kurma gibi kazanımlarla alakası var bunların. O yüzden karşına nasıl sorucunun geleceğini kimse bilmiyor. Bütün kazanımlara hakim olmak zorundasın, tamam mı? Kolay soru yoktur. Çalışmayan öğrenci vardır diyormuşum. Böyle bir özlü söz söylüyormuşum size. Daha doğrusu zor soru yoktur. Çalışmayan öğrenci vardır demem gerekiyor. D F iki iki K de diyebilirsin. F C'de üç K diyebilirsin. Tamam. Kare olduğunu okudum. Alfa bir dik üçgen içerisinde mi? Evet. O zaman bunu yamacındaki karşısını, komşusunu, her bir şeyini bulmam lazım. Burası beş K arkadaşım. Tamam mı? Burası da beş K. Şimdi burası da beş K. Değil mi? Çünkü bu bir kare. Şimdi burada bir diklik varmış. Tamam, bir diklik olsun. Şimdi alfa, bak burayı bilmiyorum. Burayı bilmiyorum. E ben tanjant alfa için karşı bölü komşu diyeceğim, bilmiyorum arkadaşım. Alfayı yavaş yavaş böyle diğer tarafa taşımaya çalışayım bakalım. Burası alfa. Burası doksan eksi alfa. Burası alfa. Bak geldi. Mis gibi bak buraya geldi. Değil mi? E ne yaparsın? Karşı bölü komşu dersin. Karşı bölü komşu üç K bölü beş K. Bunlar gitti üç bölü beş. Taşı taşı. Başka yerlere taşı. Tamam mı? O alfayı başka yerlere taşı. Şimdi size bazen açı verecek böyle. Diyecek ki kosinüs x ve kotanjant x'i falan bulun. Sana açı veriyorsa ilk önce açıya bakacaksın. Açın hangi bölgede? Birinci bölgede mi, ikide mi, üçte mi, dörtte mi diye. Baktıktan sonra sinüs x dört bölü beş. Seni her zaman bir tane bir dik üçgen kurtaracak arkadaşlarım. Burası x. Şimdi dört bölü beş bir orandır. sekiz bölü on da olabilir. Önemli değil. Sen buraya dört yazarsın, buraya beş yazarsın. Tamam mı? Karşı bölü hipotenüs olduğu için burası da üç olacak. Şimdi orana göre bakacağım. Kotanjant x, özür dilerim, bölgeye göre bakacağım. Kotanjant birinci bölgede artı olduğu için artı diyeceğim. Bölgeyi göz önünde bulundurmazsan hata yaparsın. Kotanjant komşu bölü karşı olduğu için üç bölü dört diyeceğim. Ardından kime bakacağız? Kosinüs x'e bakacağız. Her şeyi bulabiliriz. Hiç önemli değil. Birinci bölgede yine artı olduğu için komşu bölü hipotenüsten burayı da üç bölü beş olarak bulacağım. Bu soruda dikkat etmem gereken yer bölge arkadaşlarım. Bak gel yukarıya. Şimdi bak bölgeyi göz önünde bulundursan hata yapma olasılığın düşer. Şimdi bak neredesin? Pi bölü iki ile pi arasında. Bak ikinci bölgede. Başındaki bilgileri okuyacaksın sorunun. Şimdi sinüs x dört bölü beş hiç önemli değil. Sen yine kendine bir tane bir açı çiz. Hocam ikinci bölgede bu açı doksandan büyük değil mi? Evet ama sen bölge olarak orayı belirledin ya. Yine dar açıyla çalışabilirsin. Sıkıntı değil. Burayı x dedin. dört bölü beş. Karşısı hipotenüsü. O zaman burası üç. Şimdi tanjant x'e bakacağım. Tanjant x arkadaşlarım ikinci bölgede eksi olduğu için eksi yazacağım direkt. Karşı bölü komşu olduğu için eksi dört bölü üç yazacağım. Tamam değil mi? Sonra kotanjant x'e geleceğim. O da üçüncü bölge, ikinci bölgede eksi olduğu için eksi yazacağım. üç bölü dört yazacağım. Artık ne istiyorsa. Ne demiş? Eksi dört bölü üçten kotanjantı çıkar. Çıkarayım da eksi parantezinde eksi üç bölü dört olacak burası. Artık gerisi rasyonel sayı. Artı üç bölü dört yapacağım. Şurası üç, şurası dört yaptı. Değil mi? Ne yaptı burası? Olur mu orası üç, orası dört? Burası dört, burası üç yapacak. Eksi on altı ile dokuzu topladım.
on iki oldu burası. Eksi yedi bölü on iki gibi bir değer. Bölgeyi, bölgeye dikkat edersen hata yapmazsın. Sen, sana diyorum bak, beni dinle. Tamam mı? İlk önce bölgeye bak. Mesela böyle bir sayı, e, bir soru bak. Alfa bak burada. Acaba alfayı nerelere taşıyacağız? Ya da bir yere taşımayacağız. Çünkü alfa bir dik üçgen içerisinde. Şimdi altmış var, alfa var, doksan var. E burası otuz arkadaşlarım. Şimdi bunları da eşit vermiş. bir bir diyebilirsin. Buraya bir bir diyebilirsin. Burası arkadaşım senin için kök üçtür mü? Değildir. iki kök üçtür. iki kök üç, bir dik üçgen var. E iki kök üçün karesi on iki. birin karesi bir. Karekök içerisinde on üç. Neresi? Tam olarak da burası. Karekök on üç. Tamam mı? Bence tamam. E şimdi ne istiyor? Sinüs alfa. Bak çok kolaymış. Karşı bölü hipotenüs. bir bölü kök on üç. Sadece açıyı taşı arkadaşım. O A'lı B'li soru var ya, o daha zormuş ha. Bak ne yapıyorum? Sadece açıyı taşıyorum. Tamam mı? Şimdi alfa bir dik üçgen içerisinde mi değil mi? Buna bakacağım. Değil. Kare var. Şimdi E B. E B buraya K diyelim mesela. D E'ye beş K diyelim. Tamam. Şimdi alfa dik üçgen içerisinde değil. Şimdi e, burayı burası kırk beş ama işte ne bileyim burası kırk beş eksi alfa falan bir şeyler, alfa eksi kırk beş falan bir şeyler geliyor ama dik üçgen içerisinde nasıl düşersin biliyor musun? Buradan buraya bir tane bir dikme çekersin. Hatta bu köşegeni çizdiğin zaman tam oradan geçecek ve bunlar dik olacak ya, işte geometri bilgisi derken bunu kastediyorum. Şimdi altı K ikiye bölecek üç K'ye üç K. Şimdi bak üç K, o zaman burada kaldı iki K. Şimdi üç K ise bu köşegen parçasıyla şurası, yani köşegenin yarısı da burası eşit. O zaman burası da üç K. Çünkü kırk beş kırk beş falan gidiyor. E ne diyor? Tanjant alfa. E karşı bölü komşu. E üç K bölü üçte ikide. K'ler gitti. Kaldı sana üç bölü iki. Hocam çok kolay sorular çözmüyor mu? Ya sen geometri biliyorsan, alfayı taşıyorsan hiç sıkıntı değil. Zorlanmazsın diyorum ben sana. Geldim buna bak, kare. Hep aynı şeyleri yaparsın. E F K'de eşkenar dörtgenmiş. E F'ye K de örneğin. D C'ye iki K'de. Buraya iki K'de. Tamam mı? Bak burası da K. Burası da iki K. Şimdi bak burası iki K. Burası ne yaptı? üç K yaptı. Tamam mı? Sinüs D E A. D E A. E burayı soruyor adam. Bak burayı soruyor. Sadece dik üçgen içerisinde mi diye bakacaksın. Bak burası alfa. Bak burası üç arkadaşım. Burası kaç? Burası üç mü? Burası nasıl üç ya? Burayı kim üç yazdı ya? Burası iki.
Karenin bir kenarı iki ya, burası iki. E iki burası üç. Pisagor yaparsın. ikinin karesi dört. Artı üçün karesi dokuz. Karekök on üç. Neresi? Şu kırmızı D E. Kök on üç bir de K çarpan olduğu için K dersin. E, sinüs. E, sinüsü iki bölü burası. Yani iki bölü kök on üç çarpı K. K'ler gitti, iki bölü kök on üç. Alfayı dik üçgen içinde düşün. Başka bir şey istemiyorum. Ha, düşüremiyor mu? Olmuyor mu? Ondan sonra demek ki o e, toplam fark formülleriyle falan çıkacaktır gibi düşünürsün. Geldim buna on beş birim yarıçaplı diyor. A D dokuz. Bak çember sorusu, başka hiçbir şey değil. A D dokuz i. Yarıçapı on beş. En güzel ek çizim çemberde yarıçaptır. Şimdi burası on beş. Ben şuradaki ek çizimi çizerim. Burası da on beş. Burası dokuz. Burası dik. dokuz, on iki, on beş var bak direkt. Burası on iki. Değil mi? Kosinüs D A C. Kosinüs D A C. C neresi? D A C. Şurayı mı istiyor? Evet, burayı istiyor. Şimdi yarıçap on beş ya. E burası on iki ise arkadaşlarım burası kaç? üç. E kosinüs diyor. Değil mi? Komşu bölü komşu bölü hipotenüs mü? Hipotenüs. O zaman benim, bur- benim burayı bulmam lazım. Pisagor'dan yapalım. seksen bir artı dokuzun karekökü doksan, yani üç karekök on. Yani burası üç karekök onmuş. E, kosinüsü komşu bölü üç kök on. dokuz üç sadeleştireyim, üç olsun. üç bölü kök on olsun. Genişletmem gerekirse genişletirim eşleniğiyle. üç bölü kök on. Bir şey yok. Bir şey yok. Ha, geometri bilgin varsa kolay. Biraz geometri çalışırsan bunlarda bir sıkıntı çıkmaz zaten. Bunların toplam fark formülleri var. Onlar biraz daha e, uzun çözümlü oluyor. Mesela uçurtma. Yeni nesil soru gibi bir şey. Ne diyor? Uçurtma yapmaktadır. Yerden yüz yetmiş iki metre yükseklikte bulunan uçurtmanın ipi rüzgarın etkisiyle yerle yirmi derecelik açı yapmaktadır. İp arkadaşlarım. Bu yerle yirmi derecelik açı yapmaktaymış. Tamam. Ali'nin uçurtmayı uçurmak için kaç metrelik ip kullanmıştır? Yani şunu mu istiyor bizden? Tamam. Şimdi burası bir arkadaşlarım. Burası yüz yetmiş iki. Değil mi? Ali'nin boyu falan var mı? Lazım mı acaba? Ali'nin boyu lazım değil. Şimdi bize neresi lazım? Bize burası lazım değil mi? Bak şöyle yapabilir miyiz acaba? Şöyle çekebiliriz. Şimdi belli ki ipi bir şekilde kullanacağım. Burası yirmi ise burası yirmi mi? Evet. Burası bir mi? Evet. Burası bir mi? Evet. Şimdi burası kaç arkadaşlarım? yüz yetmiş bir. Değil mi? Şimdi kosinüs yetmiş sıfır üç yüz kırk iki diyor. Şimdi şurası yetmiş mi? Evet yetmiş. Şimdi kosinüsü yetmişi yazmışsa biz kosinüsü yetmişi vermişse kosinüs yetmişi bir yazalım. Komşu bölü yani yüz yetmiş bir bölü ipin uzunluğu x diyelim. Şimdi buna üç yüz kırk iki üç yüz kırk iki bölü bin vermiş.
eşittir yüz yetmiş bir bölü x diyelim. Belli ki bunlar herhalde bire iki oran var aralarında. E bununla da bunun arasında bire iki oran olacak. beş yüz olacak. O zaman x eşittir arkadaşlarım beş yüz metreymiş. İşte bir tane yeni nesil soru gibi düşünebilirsin. Bu bizim bu derslik son sorumuz. Trigonometrik özdeşliklere geçeceğiz. Bak o dersi kesinlikle ama kesinlikle kaçırma. Evet, bu derste basit sorular çözdük. Çünkü dik üçgenle alakalı ne sorabilirler? İşte bir tanesini alacak, bir tanesini verecek. Bu zaten soru içerisinde kullanılan bir bilgi, ek bir bilgi. Şimdi bak özdeşliklerde bak birim çemberli sorular yapacağız. Bak kaçırma oraları. Bak birim çemberli sorular yapacağım arkadaşlarım. Orayı kesinlikle ve kesinlikle kaçırma. Bu tarz sorular da yapacağız. Yani trigonometrik özdeşlik dediğim zaman işte cos kare x artı sin kare x'ler eşittir bir var ya, onları kullanacağız. Ama onların birim çemberli olanlarını yapacağız. Bir tane sordular. Herkesi perişan ettiler. Bak size söyleyeyim. Mantığı çok basit. Sadece işlem kabiliyetinizin iyi olması lazım. Başka hiçbir şey istemiyor. Trigonometri dersimizin dördüncü dersindi, dördüncü, dördüncü dersiydi galiba bu. Dördüncü dersten sonra arkadaşlarım hemen beşinci derste trigonometrik özdeşliklere geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. İyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlarım.